Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizler için S yedi Pro modelli üç yüz altmış markasının temizlik robotunu inceledim veya inceleyeceğim. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Ben temizlik robotları konseptine yeniyim. Dolayısıyla ufak bir genel giriş yapmak istiyorum. Bu arada üründe burada zaten siz bütün detaylarını bunların göreceksiniz. Şimdi temizlik robotları nedir öncelikle? Üzerindeki sensörler sayesinde, yapay zeka yazılımları sayesinde kendi kendine temizlik yapabilen cihazlar. Bunların kumandası ve kontrolleri tabii ki bizim elimizde. Uygulamalarla bunları kontrol edebiliyoruz. Temizlenmesi gereken yerleri seçebiliyoruz. Sürelerini ayarlayabiliyoruz. Hızını, sessizliğini, modunu, her şeyi değiştirilebiliyor. Bu başlı başına ayrı bir teknoloji. Ve bugün burada benim çok beğendiğim bir üründen bahsedeceğim size. Şimdi temizlik robotlarının ne için kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Çünkü niye? Hepimizin evinde bir süpürge var. Bu temizlik robotu çıkmadan önce biz ne yapıyorduk? Normal süpürge kullanıyorduk. O yüzden. Şimdi temizlik robotlarının kullanım amacı evimizdeki tek süpürge rolünü üstlenmek değildir. İşimizi hafifletmek, kendi kendine yapmasını sağlamak, müsait olamıyorsak, buna vakit ayıramıyorsak, işimiz gücümüz varsa uğraşmak istemiyorsak bunların her birini çözebilecek bir alet. Peki bir temizlik robotundan ne beklemeliyiz? Bir de önemli sorulardan bir tanesi de bu olacak ki şimdi ben de size bunları anlatacağım. Bu arada bu ürünle ilgili bir sürü test yaptım. Bunlarla ilgili bütün verileri de videonun ilerleyen bölümlerinde izleyebileceksiniz. Ürünün kutusuna baktığımızda çok sağlam bir paketlemeyle geçti benim elime. Yani bunun kırılması, bir sıkıntı olması gerçekten çok düşük bir ihtimal ve kutu çok da büyüktü. İçini açtığımız zaman zaten bize kendi kendini tarif ediyor aslında. İlk başta bir kutu çıkıyor ve içinden kullanım kılavuzu çıkıyor. Ben kullanım kılavuzuna bakmanızı tavsiye ediyorum eğer robot süpürge işine uzaksanız ya da yeniyseniz. Bununla birlikte hemen bu kutuyu kaldırdığımız zaman ürünün kendisini de görebiliyoruz. Yanında bir kutu var. Burada şarj ünitesi ve içerisinde de klasik kablosu mevcut. Aynı zamanda bu şarj ünitesinin arkasına da fazlalık olan kabloyu koymanız için bir bölge var. Ben bu ürünleri çok seviyorum. Ürüne baktığımız zaman zaten içerisinden rahat bir şekilde geliyor. Sizin yapmanız gereken bunu şarja takmak ve ürünü şarj ünitesinin yakınına koyup tuşuna basmak oluyor. Gerçekten kutulama, paketleme ve açılım konusunda puanım on üzerinden on.
Bu arada yaptığım bütün testleri de gerçekten gerçek hayata uyarlayabilmeye çalıştım. Yani suni bir ortam yaratarak orada denemedim. Ben gerçekten bunu nasıl kullandıysam size aynı ortamı yansıtmaya çalıştım. Stüdyomu süpürtüyorken gerçekten etrafını toplamadım ki siz gerçek bir temizleme deneyimi nedir, nasıl olur görün diye. Ve bütün süreçler, bütün deneyler ve bütün anlatımlar için de bu şekilde geçerli. Şimdi neler beklemeliyiz kısmına gelelim. Bu çok önemli bir soru. Öncelikle bir temizlik robotu dediğimizde biz bu robotu bırakmalıyız ve o kendisi temizleyebilmeli. Ama düşündüğümüz zaman biz bütün evi temizletebilmeliyiz o zaman. Neden? Çünkü kendi yapıyor. O yüzden biz bir temizlik robotundan farklı odaları temizleyebilmesini bekleriz. Neden? Şimdi salonu temizliyor, mutfağa geçti, benim odama geçti, banyoya geçti. Buna kendi karar verebilmeli, bunu kendi bilebilmeli. Ve bu robot da tam olarak on tane farklı odayı kafasında çizebiliyor. Ve tabii temizlik yaparken ilk temizliğinde sizin temizleyeceğiniz alanı da haritalıyor bir yandan. Şimdi bununla ilgili görselleri de ben ekrana koymaya çalışacağım. Robot buraya gittiği zaman siz bilin ki o alan adına bir çizgi çiziliyor ve sizin alanınız kuş bakışı şeklinde tanımlanıyor. Bu da ne demek oluyor? Farklı odalar, farklı haritalar, farklı opsiyonlar ve bu robot tam on tanesini bunların yapabiliyor. İkinci bir konu da şu. Şimdi ben bu robotu tamam eve getirdim, <laughs> güzel kullanıyorum falan ama annemin ilk dediği şey şu oldu. Oğlum sen yokken ben bunu nasıl kullanacağım? Dünyanın en mantıklı sorusuydu ve bu robotta bunu çözen çok önemli bir nokta var. Ve bu diğer robotlarda kolay kolay olan bir şey değil. Robot kumandasız, yani telefon bağlantısı olmadan da çalışabiliyor. Tabii ki siz bazı üst düzey özelliklerden yararlanamıyorsunuz eğer telefon bağlantınız yoksa. Mesela planlayamıyorsunuz, harita seçemiyorsunuz, oda seçemiyorsunuz ama burası kirlendi kardeşim dediğinde bu robotu alıp buradan buraya koyup bir tuşuna basılı tuttuğunuz zaman, ki zaten iki tuşu var, kendisi otomatik olarak dört metrekarelik alanı temizliyor. Yani böylece bir yeri temizletmek için baştan aşağı koştur baba koştur, buna gerek yok. Ve bu çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Biz bunun vesilesiyle bu robotu annem ve ben birlikte kullanabildik. Biz ne dedik? Bu aletin kendi kendine bütün evi temizleyebilmesi bizim aslen istediğimiz bir şey. Ve bunu yaparken en önemli faktörlerden bir tanesi de nedir arkadaşlar? Şarj. Bu cihazın şarjı gerçekten iyi gidiyor ve benim evim özellikle stüdyo katım çok büyük olmasına rağmen bütün evi temizliyor. Eğer ki şarjı biterse de, ki ben buna bayıldım gerçekten, şarj ünitesine kendisi geri dönüyor ve temizliğe kaldığı yerden devam ediyor. Bakın bu benim bu tarz bir üründe markası fark etmez arayacağım ilk özelliklerden bir tanesi. Neden? Temizliği yaparken yarım kaldı, yetmiyor. Başka sebeplerden dolayı, ama bu alet durduğu yerden devam edebiliyor. Böylece ben sürekli tekrar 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 hem aynı yerde enerji harcamıyorum hem aynı yerde vakit harcamıyorum. Dolayısıyla şarjı bittiğinde devam edebilmesi de benim için çok kıymetli. Şimdi ben bunu ilk defa eve getirdim. Annem baktı, dedi ki oğlum bu ne? Hani bu neyi süpürecek falan.
Hakikaten bir düşündüm sonra, tam da o sırada temizlik yapıyordu annem sağ olsun. Kocaman makine var lan yanında, yani büyük makina. Sonra dedim ki yani bunun belli bir çekim gücü var, onun belli bir çekim gücü var. Dolayısıyla bu çekebildiği kadar temizler, o çekebildiği kadar temizler. Sonra baktım ki gerçekten yüksek miktarda bir çekim gücüne sahip. Bu da şu demek oluyor. Tamam, çekim gücünden muhakkak feragat ediyorsunuz birazcık bataryasından dolayı vesaire, ama çok önemli bir artısı var. Ben yapmıyorum ki. Şimdi çekim gücü daha yüksek sizin uğraşmanız mı, yoksa çekim gücü daha düşük ama sizin uğraşmamanız mı? Sizin yerine her şeyin yapılması mı? E tabii ki ikinci. Dolayısıyla bu aletin kuvvetli bir çekim gücü olmasının yanı sıra diğer rakiplerine göre, ki ondan da bahsedeceğim biraz sonra, bu dediğim özellik aldı verdi meselesi de benim için çok büyük bir artı oldu. Bahsetmek istediğim bir diğer nokta da şu. Şimdi bu teknolojik bir alet neticeten ve bunu sürekli benim kadar teknolojiyle içli dışı olan insanlar kullanmayacak. Dolayısıyla şuna baktım. Ben bu aleti elime aldığımda bir kere bile kullanım kılavuzuna bakmadım. Niye? Uygulamayla nasıl yapılıyor tamamen kendim öğrenmek istedim ve öğrenebilitesini, böyle bir kelime yok ama onu ölçtüm. Ve gerçekten öğrenimine birazcık efor sarf ettiğinizde çok rahat her şeyi öğrenilebiliyor. Bütün uygulamaları hem Android'de hem iOS'ta Türkçe ve kullanıma aşırı yakın. Yani size bir zorluk çıkarmıyor. Ama diyelim ki bir sıkıntı oldu. Sıkıntı olduğu zaman bu ürünü yapan firma, üç yüz altmış firması yazılımlarını da kendisi yapıyor. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Ben normalde nedir? Örnek veriyorum, benim bir kulaklığım var. Ben kulaklığı aradığım zaman bana satan yere diyecek ki kardeşim benim problemim değil fabrikanın. Fabrikaya mail at. Şimdi burada böyle bir şey yok. Çünkü bu ürünü üreten fabrika yazılımını da yapıyor. Hatta bir problem olduğu zaman siz destek kısmıyla yazıştığınızda ya da konuştuğunuzda size diyor ki bak şunları şunları yap. Eğer bu problem çözülmezse sizin seri numaranızı iletiyorlar fabrikaya ve fabrikadan cihazınıza direkt bağlantı yapılıyor ve sizin probleminiz çözülüyor. Hatta ve hatta güncelleme konusunda biliyorsunuz çok hakimimdir genelde bu konsepte ama sizin ürününüze özel gerekli güncellemeye kadar yollayabiliyorlar. Düşünün, telefonda kamera çalışmıyor, adam kamera için sana güncelleme yolluyor. Çok büyük hizmet, genel konsepti bildiğim için konuşuyorum. Son olarak da şundan bahsedeceğim. Ben bu ürünü aldım. Şimdi benim amacım sonuçta az uğraşmak, pratik olması ve işimi hafifletmesi. Tabii ben haftada bir temizlik yapıyorsam bu aletin haftada bir temizliği haliyle yetmeyecektir. Hangi markayı alırsanız alın yetmeyecektir. Dolayısıyla bunun şöyle bir özelliğini keşfettim ben. Rutin temizlik, programlı temizliği var. Yani ben diyorum ki kardeşim her gün saat dörtte, beşte bana temizliğini yap. Adam, <laughs> adam diyorum robot, o kadar benimsedim artık robot. Her gün beşte geliyor burayı temizliyor. Ve böylece Bana yedi gün boyunca yaptığı temizlikle benim yedi günde bir yaptığım temizliği belki on günde bire, on beş günde bire düşünüyor. Bu bakımdan da çok iyi. Yani planlı olması ve rutin temizlik olması benim için gerçekten çok önemli. Bu arada şimdi annem temizlik yaparken ya da bana öğrettiği kadarıyla hatırladığım şu ki önce süpürürsün sonra silersin. Bunun bir de öyle bir özelliği var. Bu benim için çok önemli. Niye çok önemli? Ya sizin için de çok önemli tabii ki. Öncesinde süpürüyor paspas aparatı takılıyken, sonrasında süpürmenin bittiğini anlıyor ve ardından paspasa geçiyor. Yani hem süpürüyor hem siliyor. İkisini aynı anda yapabilmesi gerçekten çok güzel. Çünkü sadece süpürseydi eğer bu benim için bir şey ifade etmezdi. Yine benim silmem gerekecekti. Ama hepsini aynı anda yapabilmesi gerçekten çok güzel. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Bu ürünü bana yolladılar. Ben bu ürüne bakıyorum ama sizin satın alabileceğiniz diğer farklı ürünler de mevcut. Şimdi satın alabileceğiniz diğer ürünlerle bu ürünü kıyasladığım bir tablo yaptım ben. Fiyat ve ürünlerin özellikleri bakımından. Buna bir bakalım, bunu bir inceleyelim. Bakın burada altını çizmek istediğim bir sürü nokta var. Şimdi ben bu ürünü bir vatandaş gibi kıyaslayabilmek adına epey nokta com'u açtım ve bu ürüne muadil olan ya da daha yüksek fiyatlı olan üç tane ürün seçtim. Muadil olanları niye kıyaslamadım diye soracak olursanız şimdi göreceksiniz. Bu ürünün zaten özellikleri kendi fiyat skalası olan üç bin üç bin iki yüz liralık ürünlerin çok daha üzerinde. Örnek olması için en çok tercih edilen modellerden biri olan Xiaomi'nin robotunu ben buraya ekledim, üç bin iki yüz elli lira. Bununla birlikte Viomi V üç robotunu ekledim, dört bin yüz elli lira ve Roborock S beş Max robotunu ekledim, dört bin dört yüz yetmiş lira. Bu sonuçlara da internetten ulaştım. Bu cihazları tercih eden insanlar bunları alıyor ve şimdi göreceğiz hangisine bu kadar para vermek ne kadar mantıklı. Şimdi fiyatları gördük. Geliyorum buraya. Öncelikle ilk önemli şey burada emiş gücü. Elimdeki S yedi Pro cihazının emiş gücü iki bin iki yüz P A. Xiaomi'nin robotuna bakıyorum iki bin yüz. Hatta Roborock'unkine bakıyorum en pahalı olanına iki bin. Ancak Viomi V üçünkü burada iki bin altı yüz ile bizimkinin bir tık daha ötesinde. Bununla birlikte üç bin iki yüz miliamper bataryası var bu elimdeki cihazın. Xiaomi'nin yine üç bin iki yüz miliamper, dört bin dokuz yüz miliamper Viomi V üçün, Roborock S beş Max'te beş bin iki yüzün. Şimdi buradaki anahtar kelimeyi söylüyorum ben. Tamam, bataryaları yüksek olabilir ama bu ürün diğerlerinin hepsinden daha hızlı şarj oluyor. Ve aynı zamanda şarj konusunda kaldığı yerden devam etme özelliği olduğu için bu yüzden aradaki farkı iki bin, iki bin beş yüz, üç bin liraları bu aradaki fark için vermeye değer mi değmez mi? Bence değmez. Aynı şey P A için de geçerli. Bakın Viomi V üçün iki bin altı yüz P A çekim gücü var. Bu ürünün iki bin iki yüz P A çekim gücü var. Aradaki fark bin beş yüz liraya yakın. Yani bin beş yüz liraya dört yüz P A hiçbir şey demek değil bana kalırsa. Çalışma sürelerine bakıyorum. üç buçuk, dört, altı, iki buçuk. E, çekim gücü yüksek olmadıktan sonra ve batarya yüksek olmadıktan sonra bu çalışma sürelerinin de aslında pek bir önemi yok. Ki kendi klasına baktığımızda Xiaomi'den tamam yarım saat daha az çalışıyor gözüküyor.
Ama daha az bir enerjiye ihtiyaç duyduğu için çok daha hızlı şarj oluyor ve daha fazla kullanılabiliyor. Şimdi burada temizlenebilir alanlara bakıyorum ben. yüz seksen beş metrekare, Xiaomi'ninki girilmemiş bile. Videoyu bölüyorum ama şunu eklemek istiyorum. Abone olun falan demeyeceğim bu sefer. Tabii bu sponsorlu bir video. üç yüz altmış firması Sherman Teknoloji aracılığıyla bana ulaştı ve bu ürünü sağ olsunlar yolladı. Ve ben sponsorlu bir içerik yapıyorsam buradan tek çıkarım sizlerin de bundan faydalanması. Dolayısıyla kendileri bana bu üründen iki adet gönderme gibi bir nezakette bulundular. Biz bu videoyu sponsorlu bir şekilde yapıyoruz. Bu ne demek oluyor? Çekilişe katıldığınız zaman bu iki I P kameradan bir tanesini kazanabilirsiniz. Bu bir I P kamera, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Gece görüşü var, geniş açısı var, panı var, tilti var, çok geniş açı sağlıyor size. Konuşma özelliği var, bir sürü bir sürü. Bunun tanıtımı da gelecek. Sakin olun, beklemede kalın. Çekilişin şartları şunlar. Sherman Teknoloji'nin Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor. Benim haliyle Derinden Teknoloji ve Derin Eryılmaz hesaplarını takip etmeniz gerekiyor. Bir de kanalıma abone olmanız yeterli. Çok da fazla bir şey istemiyorum ama kanalın ayakta durması için bunlar da önemli. Çekiliş sonuçları için bu videonun yayınlanmasından sonra iki haftalık bir süre veriyorum. Haberiniz olsun. Dediğim gibi iki tane kapalı kutu ürün tanıtımları gelecek. Şimdi videoya devam edebiliriz. Viomi V üçün iki yüz elli, Roborock'un iki yüz metrekare. Şimdi bu farklar normal. Niye? Neredeyse bir buçuk katı kadar bir batarya var Roborock S beş Max'te ve iki yüz süpürüyor. Benim elimde olan da üç bin iki yüz miliamper var ve yüz seksen beş süpürüyor. Aradaki fark on beş metrekare ve bin beş yüz miliampere rağmen, dolayısıyla bu cihazın daha hızlı ve daha düzgün süpürdüğünü de buradan çıkarabiliriz. Bununla birlikte mod sayısı dört. Yine diğerlerinde de dört ama arada verdiğiniz bir iki bin beş yüz lira daha olduğunu hatırlatayım size. Xiaomi'nin ürününe baktığımızda üç. Farklı özelliklerinin tamamından burada bahsetmek istemiyorum ama en önemlisi şu. Bu cihaz arkadaşlar on tane farklı odayı haritalayabiliyor. Bu, bu sektörde bulmanıza imkan olmayan bir özellik. Hele ki bu fiyatlarda mümkün değil. Yani on tane ayrı ayrı odayı depolayan bir cihaz ben bilmiyorum. Bununla birlikte sert zemin ve halıda çalışıyor. Bizim diğer dört bin lira, dört bin beş yüz lira verdiğimiz ürünler de burada çalışıyor. Ama iki bin sekiz yüz lira, üç bin lira, üç bin iki yüz lira bandında yine böyle bir şey yok bu ürün dışında. Yine süpürme artı mop özelliği var. Yani hem ıslak hem süpürüyor. Aynı şekilde bakıyorum Roborock'ta bu var. Ama ne Viomi'de var dört bin iki yüz lira olan ne de Xiaomi'de var üç bin lira olan. Bununla birlikte bütün destekleri burada aynı. En önemli özelliklerden yine bir tanesi sensör. Bu cihazda yirmi iki tane sensör var ve yirmi iki tane sensörü yine söylüyorum bu fiyatta bulma imkanınız benim araştırmalarıma göre söz konusu değil. Xiaomi'nin bakıyorum on iki tane var. Yani dalga geçer gibi.
Roborock'a bakıyorum on dört, burada yirmi iki. Bu sensör demek sizin evinizi ne kadar detaylı temizleyecek, ne kadar iyi bilecek ve ne kadar iyi çalışacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla bu rakamlarda da bariz bir üstünlük var. Bu arada son olarak da toz haznesinden bahsetmek istiyorum. beş yüz seksen mililitrelik bir toz haznesi var burada. Rakiplerine bakıyorum, kendi parasına baktığımda üç yüz mililitre rakibi çöp. Viomi'ye bakıyorum beş yüz elli mililitre, beş yüz seksenden yine az ve fiyat dört bin iki yüz lira, altını çiziyorum. Roborock'a bakıyorum dört yüz altmış mililitre, neredeyse arasında yüz yirmi mililitreye yakın fark var ve aradaki fiyat farkı da neredeyse iki bin lira gibi bir fiyat. Şimdi benim yaptığım bir takım testler var. Onların da bir görüntülerini izleyelim. Örneğin ilk yaptığım testte ben kocaman bir odayı süpürttüm sizin için. Burası benim stüdyom ve gerçekten de hiçbir şeyi olduğu yerden kaldırmadım. Niye kaldırmadım? Çünkü gerçek hayatta da böyle bir deneyim yaşanacağını biliyorum ben. Şimdi bunu bir izleyelim. Gördüğünüz gibi sağa gidiyor, sola gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Hiçbir şeye takılmadan temizliğini yapıyor. Bir diğer mevzu da şu. Ben bu cihazı bir bölüme koydum ve buraya görebileceğiniz fındıktı, pirinçti, işte ne bileyim kırıntı, toz, çöp, pislik, toprak, bunların hepsini karıştırdım. Masanın üzerine çeşitli yerlere yığdım. Bakalım ürün bunları ne kadar düzgün bir şekilde temizliyor. Ve yaptığım en önemli ve en zor testlerden bir tanesi de aslında sıvı testi. Bu da ne demek oluyor? Kullandığım yere ketçap, mayonez, yağ, acı sos ve su döktüm. Bakalım bunları paspas fonksiyonuyla birlikte temizleyebilecek mi? Şimdi arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız muhtemelen evinizde bir hanımefendi vardır ve bu konuda onun sözü de önemlidir. Ben de bu durumu simüle etmesi için annemi yanıma aldım şu anda ve anneme soracağım. Anneciğim, evinde hali hazırda kullandığın bu robotlar çıkmadan önce aldığın bir süpürge var. Onun üzerine bu ürün alınır mı?
Ben alırım çünkü deneme yaptığımız sürece kesinlikle hayatı kolaylaştırdığını gördüm. Ben mutfakta yemeğimi yaparken o içeride odayı süpürüyor.
Peki ben her gün bunu kurdum. Belli bir saatte planla temizliğini aldım. Bu temizlik senin içine siner mi?
Kesinlikle siner.
Piyasada beş bin altı bin lira yerine satılan ikincil şarjlı süpürgeler yerine tercih eder misin?
Evet, ederim.
Çünkü sen uğraşmıyorsun mantıken.
Kesinlikle. Hayatı kolaylaştıran bir alet.
Şimdi gelelim benim yorumlarıma. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Sizin evinizde bir süpürge yoksa hiçbir akıllı temizlik robotu sizin bir süpürgenizin yerini maalesef ki tutamaz. Niye? Çünkü burada insan gücünü ve insan zekasını kullanıyorsunuz. Ama bu ürün Vereceğiniz fiyata baktığınız zaman alabileceğiniz şu an en mantıklı ürünlerden bir tanesi. Ayrıca şu anda alabileceğiniz destek miktarı ve kullanıcıyla dost olma konusunda da bir hayli yüksek. Bu konularda gerçekten bana güvenebilirsiniz. Çünkü denediğim ilk şeylerden bir tanesi de bu oldu. Kullanımı bir tık zor, evet kabul ediyorum. Buna birazcık vakit ayırmak gerek. Ama vakit ayrıldığı takdirde yapabileceklerinizin de gerçekten ucu bucağı yok. Size katkı olarak çok büyük katkılarda bulunabilir. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çekiliş şartlarından zaten bahsettim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Siz de kazanabilirsiniz mutlaka. Bunu aklınızda bulundurun. Ürünü almak için linkleri aşağıya bıraktım. Stoklar yenilendiği zaman ürünler de yenilenecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.